Yani geçen de benzer bir şey söylemiştim sanırım ama farklı bir premium his diyebilirim.
Etkileyici.
Lakin biraz abartısı var. Onu göstermem lazım. Kutunun içerisinden toplam 15 parça bu şekilde ürün çıkıyor. İlk baştan itibaren kutu deyip geçilmemiş. Yani bazen böyle şey diyoruz ya, işte kutu ne olabilir ki falan diyoruz ya. Bunda onu diyemiyorsunuz. Premium hissiyat burada da devam ediyor. Bu mini kutuda da 2 adet yedek switch var. Bir tanesinde de kontrol tuşu koymuşlar. Yani niye kontrol onu anlamadım ama switch mantığı güzel. Bu da kauçuk bilek desteği arkadaşlar. Biraz toz tutuyor, onu söyleyebilirim. Temizlemesi hafif zor fakat yumuşaklık iyi. Kullanırken bilekleri rahat hissettiriyor. Ama toz meselesine bir şey söyleyemeyeceğim. Sanırım böyle daha net gözüküyor. Yani temizlememe rağmen 1 saat içerisinde tozları birazcık çabuk üstüne çekmiş oldu. Klavye 2.4 GHz, Bluetooth ve kablo ile beraber çalışıyor. Bu alıcıyı kullanarak kablosuz şekilde 8000 Hz raporlama yapıyor olması dikkat çekici. Kablo ile beraber değil de alıcı ile beraber aslında burada bir ayrımlaştırması var. Kutu açılımımız bittiyse şimdi gerçek hayata dönüp birazcık teknik verilere bakalım. Yani elimizde neler var? Bildiğiniz üzere son 2 senedir Asus kendi switchlerini üretiyor. Öncesinde farklı switch üreten markalarla bir anlaşma yaparak klavyelerine dahil ediyorlardı. Mesela Cherry MX, yıllardır Asus'un Cherry MX klavyelerini görmüştük. Ama artık Asus dedi ki
Ben kendim üreteceğim, size ihtiyacım kalmadı dedi.
burada da switch olarak ROG NX Snow görüyoruz. Hotswap özellikle ve 70 milyon tıklama ömrüne sahip. Fakat burada dikkat çekici olan başka bir şey var. Speed Tap. Hani Snap Tap vardı ya, hatırlarsınız. Bu özellik CS'de yasaklanmıştı. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Aynı anda iki tuşa beraber basarak hareket etmeye devam ediyor. Çapraz hareket yapıp görüş açınızı değiştirebiliyorsunuz. Yani mesela W tuşuna basıp aynı anda A tuşuna da basarak ikisini dengede algılayıp öne giderken durmadan aynı zamanda sola devam edebiliyorsunuz. Standart klavyeleri hatırlayın lütfen. A tuşuna basıp sola giderken D'ye basarsanız ne olur? Durursunuz. Ama bunda öyle bir şey yok. A'ya basıp sola doğru giderken D'ye bastığınızda sağa doğru gidiyorsunuz. Durmadan devam ediyor yani. O yüzden bunu hilemsi olarak görüyor Valve ve kullananlar da CS2'den yasaklıyor. Dikkat edin. Yani bu klavyelerin dışında farklı klavyeler de olabilir. O yüzden dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm bunların dışında 66 günlük batarya kullanım süresi dikkatimi çekti. 66 gün, yani 1600 saat. İlk başta gördüğümde biraz şaşırmıştım. Ulan 1600 saat 66 gün mü yapıyor hakikaten diye. Evet, 1600 saat 66 gün yapıyor.
Klavyenin yükselteç mantığı birazcık farklı. Yani bildiğimizden daha değişik işliyor. Hatırlarsanız kutudan iki tane böyle mıknatıslı yükselteç çıkmıştı. Boyu büyük olan 15.9 mm, küçük olan ise 10.4 mm yerden yükselteç sağlıyor. Ve bunlar mıknatısı tasarlanmış metaller. Hafif yaklaştığınız zaman klavyeye tak diye çekiyor ve kolay kolay bırakmıyor. Başta klavyeyi kullanırken hafif böyle sağa sola çevirmede çıkar diye düşündüm ama yanılmışım. Mıknatısların epey güçlü olduğunu söyleyebilirim. Bu arada ikisinin arasında epey fark var. Yani 15.9 bayağı bir yüksek yapıyor. 10.4 biraz daha böyle aşağı doğru yapıyor. Ben yukarı doğru kullanmayı sevdiğimden dolayı 15.9'u tercih ettim. O yüzden ilk seçenekten ilerliyorum. Şimdi switch tarafını birazcık açmak isterim. Başta şey demiştik teknik özelliklerde. NX Snow Switch kullanmışlardı ve bu switchler 70 milyon tıklama ömrüne sahipti. Ama artık kendileri switch üretmeye geçtiklerinden dolayı birazcık işleyişi de farklılaştırmışlar. NX Snow 1.8 mm resetlemeye ve 40 harekete geçirme kuvvetiyle beraber çalışıyor. Yani üzerine bastığınız anda bir 40'lık hareket baskı uygulamanız gerekiyor ki switch tepki versin. Hotswap olduğu için de fabrikada bu switchler yağlanmış. Yani switch işi çok ince ve detaylı aslında. Baktığınız zaman bir klavye tuşu gibi görürsünüz ama öyle değil maalesef. Üzerine oynanması gereken çok büyük bir alan olduğunu düşünüyorum. Yani basit gibi görünüyor ama acayip detaylar var. Birisi bana bir gün şey deseydi ki Asus bir ürün üretecek, seçenek sunsaydı işte switch, RAM, SSD hangisini üretir deseydi ben şey derdim. Ya SSD derdim ya RAM derdim. Switch hiç aklıma gelmezdi. Çünkü komponent tarafına baktığınız zaman Asus aslında her şeyi üretmiş durumda şu anda. Bir RAM SSD kaldı. Switch'ler de zaten var. İlk oyumu sanırım oradan kullanırdım. Ses olarak ise klasik alışmış olduğumuz red switch kafası yok. Böyle lambur lumbur kafanıza basmıyor switchler. Yumuşak ve biraz daha smooth geçiyor diyebilirim. Tatlı bir ses var. Tuşları üzerine kapatıp basmaya başladıktan sonra ise biraz daha tok ses vermeye başladığını fark ediyorsunuz. Yani switchlerin sesiyle tuşların sesleri biraz daha farklı. Desibel ölçerle normal kullanımı birleştirdiğimiz zaman 64.7 gördüm en yüksek. Normal diyebilirim. Switchlerin basış hassasiyetini de deneyimledim arkadaşlar. Her switch modelinde bu hassasiyet değişiyor bildiğiniz üzere. Kimisi yarım basışta algılıyor, kimisi tam istiyor. ROG NX Snow ise çeyrek basış hassasiyetiyle çalışıyor. Switchler algılama yaparken raporlama hızı saniyenin binde bir hızında çalışırlar. Klavye alırken raporlama ve tepkim hızları bu yüzden çok önemli. Burada solenoid bize birazcık yardımcı olacak. Ekranda dikkat ederseniz tetiklenen solenoid hareketi algılayana kadar switch'ten baskıyı çektiği anda 20 kat slow motion ile beraber tepkime süresinin %100 olmasa bile fikir sahibi olmak amacıyla bizlere ölçmemizi sağlıyor. 1 salise 16 ms olduğunu hesaplarsak arada geçen 1.48 salise 23.6 milisaniye eşit oluyor. Yani her bir switch'in aslında tepkime süresi 23.6 milisaniye. Tabii ki bu artısı eksisi hesaplanabilir ama ben şu anda kendi solenoid bobinimle beraber ölçmüş olduğum bu milisaniye hesaplamasıdır.
İşi biraz daha üst seviyeye çıkartan alan ise burası. Klavyenin sağ tarafında o minik OLED ekran 1.47 inçlik animasyon oynatan, aynı zamanda şaşıracağımız bir şey daha söyleyeyim. Fan hızlarını bile ayarlayabileceğimiz şekilde dizayn edilmiş. Yani arayüz farklı seviyelere çıkartıyor işi. Armoury Crate üzerinden bunların tek tek atamalarını yapabiliyoruz. Yani şeylere alıştık işte, animasyon ekle, renkleri değiştir, müzik çalarken falan efektleri göster. Bunlara alıştık ama anakartın fan hızını da klavyeden ayarlamak yani nasıl bir şey?
Bilemedim.
Yazılım bize burada seçenek sunarken birkaç tane detay var. Bazı animasyonları ilk kez uyguladığınız zaman böyle 1-2 dakikalık bekleme süreleri var. Çünkü bunları uygulaması arka planda işlemesi gerekiyor. O yüzden burada Armoury Crate'de suç bulamıyorum. Çünkü çok fazla şey bu yazılım üzerine bağlı. Ekran kartı da bağlı, anakart da bağlı, kasa da bağlı, fanlar da bağlı, klavye de bağlı derken ister istemez arkada bayağı bir döngü var. Ama şahsi görüşüm Armoury Crate'in daha stabil hale gelmesi lazım. Yani tabii ki yazılımla uğraşmadan da yandaki tekerle beraber bu animasyonları veya hazır olan içerikleri tek tek değiştirebiliyorsunuz. İleri geri yaptığınız zaman modlar arası değişiklik yapıyorsunuz. Yandaki tuşa basıp tıkladığınızda renk efektlerini seçip kapatma, parlaklığı aydınlatmaları düşürme falan hepsini yapabiliyoruz. Şimdi klavyenin sağlamlığıyla alakalı size birkaç şey göstereceğim. Katmanları tek tek saydığımızda switchlerle birlikte beraber tam 9 adet. Barebone üzerinde iyi çalışılmış fakat sağlam yapıda olduğunu söyleyebilirim. Hatta arka tarafta bulunan hard soft switch'ini çektiğiniz zaman yazış tipini bile seçebiliyorsunuz. Yumuşak mı yazayım, sert mi yazayım? Ya da hard seçtiğiniz zaman oyunlarda tepkime hızınız biraz daha iyi oluyor mesela. Yani bu ne kadar hissedebiliyorsunuz derseniz tabii ki %100 hissedebildiğimi söyleyemem. Benim için klavyede switch tipi önemli abi. Hatta hep konuşuruz ya bu red switchler kafamızı şişiriyor falan diye. Ben genellikle böyle daha tok ve smooth switchler kullanmayı seviyorum. White switchler de bunlardan bir tanesi. Alternatif olarak tabii ki sarı ve pembe kullandığım da oldu. Hatta bak bir şey göstereceğim size. Şu an bekleyin. Bak switch'in bir tanesi arıyordum, buradaymış. Benim şöyle abi bir switch koleksiyonum var. Şöyle göstereyim. Hepsi görünüyor mu?
Biraz daha altını indirsen. Şu an gözüküyor.
En sevdiğim tatlı switchler şuradaki yellow, sarı switchler. Sonrasında üstteki şu pembe switchlerin sesleri mükemmel. Bir de black switchleri seviyorum. Yani böyle bir switch koleksiyonum var aslında. Şimdi klavye Hotswap olduğu için ben oradaki switchlerin hepsini söküp istediğim gibi bunları tek tek kullanabilirim. Hatta performans switchleri var mesela şunun içerisinde karışık şu turunculu beyazlı olan. Bu performans switchlerini mesela WASD'de çok kullanıyorsam söküp bunları kullanabilirim. Son olarak RGB aydınlatmalara gelelim. Tuşlar kalın olmasına rağmen aydınlatma seviyeleri gözle görülür şekilde iyi. Dikkat ederseniz hafif böyle tuşlar üstte kalıyor. Alttan böyle aydınlatmaların yayılması sağlanmış. Gece ışıkları kapattığınız zaman iyi görünmesinin yanında gündüz ışıklarda da güzel görünüyor. Yani bazı klavyeler var bilirsiniz. Işıklar açıldığı zaman RGB olup olmadığı çok belli olmuyor. Yani bu bana çok saçma geliyor. Tuşların tasarlanış şekli bile Bunu kapatırken biraz dikkat etmek lazım. O yüzden bunda böyle bir sorunla karşılaşmadım. Yazılım üzerinde ise 9-10 tane renk efekti var. OLED'den de hazır fonksiyonları seçebiliyoruz. Ancak ben modları birazcık az buldum. Biraz daha farklı renkler olması gerektiğini düşünüyorum burada. Ve final bölümündeyiz. Burada klavyenin artıları neler, eksileri neler, bunları sizlerle paylaşacağım. Birinci bölümde premium segmentte yer aldığını kesin olarak kabul edebiliriz. Yani gerçekten herkese hitap edecek bir klavye değil. Klavye premium segmentte yer aldığı için malzeme kalitesi gerçekten güzeldi. Yani bunu size ilk açılışta bile hissettirebiliyor. Aynı zamanda tasarım ve kutu içeriği çok ince düşünülmüş detaylara sahip. Batarya süresi beni şaşırttı. 1600 saat yazmışlar. Bunu ilk gördüğüm zaman gerçekten bir araştırdım, hakikaten bir yanlışlık mı var diye. 66 gün ciddi bir rakam. Hotswap switchler ve beyaz switch tercih edilmiş olması benim için ideal. Ben böyle çok gümbürtülü switchler sevmediğimden dolayı hoşuma gitti açıkçası. Hotswap olması bir artı yazdırır kenara. Ben istemediğim zaman switch'i söker, farklı switch takar kullanabilirim. Uzun ömürlük açısından klavyenin de dizaynı, tasarımı ve 9 katmanlı olması bunu size hissettiriyor. Zaten klavyenin ağırlığı 2.2 kilogram. OLED ise işi farklı seviyelere çekiyor. Yani deriz ya, görmediğimiz RGB RGB değildir. Yani burada öyle bir söz konusu değil. OLED karşınıza böyle kocaman, kocaman demeyeyim de yani görünür bir şekilde size bunu fark ettirebiliyor. O yüzden bunu artı olarak kesinlikle saymamız lazım. Speed Tap özelliği artı sayılabilir fakat tehlikeli bir özellik. O yüzden yasaklanan oyunlarda kullanırken dikkatli olmak lazım. Rakibinizin bir tık daha önüne geçmenizi sağlayabiliyor. Son olarak 8000 Hz'in kablosuz bir şekilde raporlanabiliyor olması dikkat çekici özelliklerden bir tanesiydi. Klavyenin fiyatı şu anda gördüğüm kadarıyla 14.399 TL civarında. Yani ben bunun zamanında, hatta zamanında değil miydi, 3-4 ay önce falan bu fiyatlara ben sistem toplamıştım. O yüzden segment direkt premium abi. Hatta premium plus. Yazılım arayüzü bize çok fazla seçenek sunuyor. Bunda hemfikiriz. Fakat yazılımın uygulamaya geçme aşamasında bazen OLED ekran üzerinde takılma söz konusu olduğunu gördüm. Bazı animasyonları da mesela uygularken 1-2 dakikalık süreçte bekletiyor olması orada da birazcık daha böyle stabil hale gelse yazılım çok daha tatlı olacak diye düşündürdü. Ve böylece değerli arkadaşlar, dünyanın en iyi oyuncu klavyesi olarak nitelendirilen Asus ROG Azoth Extreme'i beraber incelemiş olduk. Artısı eksi neyse değerlendirmiş olduk. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa, yani bunda da kalmaz diye düşünüyorum ama kaldıysa lütfen yorumlarla iletmeyi unutmayın. Fiyatının pahalı olması dışında görmüş olduğunuz eksiler de varsa onları da lütfen benimle paylaşın. Bir sonraki klavye videosunda burada neyi görmek istersiniz? Onu da yazarsınız, temin edeyim. Hepsine beraber bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçar.